Öncelikle basınımızın değerli temsilcileri, Lastik İş Sendikamızın şube başkanları, yönetimleri, temsilci arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, değerli misafirler, hepiniz Lastik İş Sendikamızın bugün basın açıklamasına hoş geldiniz. İki basın açıklaması noktasında beraberiz. Bir tanesi özellikle son dönemlerde Lastik İş Sendikası'na, yöneticilerine karşı suikastle bağlantılı. Şu ana kadar bir basın açıklaması yapmadık. Birincisi bu. İkincisi de hepinizin bildiği gibi önümüzde Lastik İş Sendikası'nın toplu sözleşme görüşmeleri olacak. Dün bu konuda şubelerimizle, temsilcilerimizle köy çalışması yapmak suretiyle bir taslak oluşturduk. Artık geleneksel hale gelen toplu sözleşmemizin lansman tanıtımını yapacağız. Bu bağlamda bugün basın açıklaması şeklinde karşınızdayız. Şu anda arkamda duran yönetim kurulumuz, yönetim kurulumuzdan bir arkadaşımız şu anda yurt dışı programından dolayı yurt dışında, diğer şube başkanlarımız ve yöneticilerimizle beraberiz. Tabii şu ana kadar neden bir basın açıklaması yapılmadı diye değerlendirmiş olsa dahi hem olayları biraz daha vakur, biraz daha sağduyuyla ne olduğunu anlayabilme adına bir duruş sergiledik. Bu duruş sergilediğimiz süreç içerisinde de şubelerimiz ve çalışan arkadaşlarımız, fabrikalardaki üyelerimiz bir basın açıklaması yaptılar. Gerçi yapmış oldukları basın açıklamasına her türlü, her cümlesine, her noktasına, virgülüne katılıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Lastik İş Sendikası'nın bu gibi hadiseleri çok manidardır ki şöyle değerlendiriyorum değerli arkadaşlar. Tabii nedense hep toplu sözleşme süreçlerinde böyle olaylarla karşı karşıya kaldığımızı söylemek isterim. Şu ana kadar geldiğim dönem itibariyle zor bir süreçte Lastik İş Sendikası'nın yönetimine geldik. Genel başkanı olduk. Hiçbir dönemimiz kolay olmadı. Her dönem, dönemin kendisine has sıkıntılar, problemlerle karşı karşıya kaldığımız süreçler yaşadık. Tabii bu son dönem olayların da söylemeden önce şunu söylemek isterim.
Değerli dostlar, değerli basınımızın değerli emekçileri, şöyle dünyamıza baktığımız zaman dünyadaki gelişmelerle kendi olaylarımızı bütünleştirecek değerlendirmemi bu noktada yapacağım. Nasıl ki dünyadaki var olan kuralsızlık, hukuksuzluk kavramıyla değerlendirdiğimizde Lastik İş Sendikası'nın yönetimine, şahsıma dahil var olan suikast söylemleriyle alakalı da birkaç kelam etmek isterim. Değerli arkadaşlar, Lastik İş Sendikası özellikle Başkanlar Kurulu ve emekçiler olarak sendikasının, yönetiminin, genel başkanının arkasında olduğunu zaten ifade etti ve söyledi. Kendi içimizden çıkan bir şahsın hezeyanları neticesinde bir takım çevreleri bu olaylara sebebiyet vermesi asla ve katla kabul edilir bir hadise değildir. Kabul de etmiyoruz. İnsanlar seçimlerle gelir, seçimlerle gider. Seçimlerin dışında antidemokratik yapılar ve anlayışlar nasıl ki bugün Amerika Birleşik Devletleri Trump'ı eleştiriyoruz, onu yerden yere vuruyorsak bu anlayışları da, bu yaklaşımları da aynı şekilde kabul etmiyoruz, yerden yere vuruyoruz. Eğer burada bir suikast düzenlenecekse, bir suikast planlanmışsa bunu tabii ki devletimize, yetkililere, kolluk güçlerine, adliyeye bırakmış durumdayız. Onlar gereğini yapacağını tahmin ediyoruz, umut ediyoruz. Bu doğrultuda şu ana kadar yaptıklarıyla alakalı da kendilerine ayrıca teşekkür ediyoruz. Şu bilinmesi gerekir ki değerli basın mensupları, eğer bu suikastle alakalı ifade edilen, söylenenler, şunlar bunlar doğruysa, başka birilerine taşeron da edilmiş olsa dahi şu bilinmesi gerekiyor ve altını çizilmesi gereken bir hadisedir. Bir Alaaddin Sarı'yı öldürebilirsiniz ama binlerce Alaaddin Sarı'yı öldüremezsiniz değerli arkadaşlar. Gerçekse, nasıl ki doğuyorsak ölüm de bir gerçektir. Bir gün öleceğiz. Ama öyle öleceğiz, ama böyle öleceğiz. Ölümden korkmuş olsaydık bu makamlarda olmazdık. Bu saldırılar son değil, dün de oldu, bugün de olacak, yarın da kuvvetle muhtemel olacaktır. Ama biz bildiğimiz yolda, inandığımız Dava arkadaşlarımızla, mücadele arkadaşlarımızla, üyelerimizle tek yumruk olarak mücadelemizi çalışma hayatının daha iyi olması noktasında sürdüreceğimizi ifade etmek isterim. Bunun dışındaki söylenen, ifade edilen manipülasyonlar, bu konularla alakalı inanılmaz derecede manipülasyonlar duyuyoruz, ifade ediliyor. Hiçbir tanesine de katılmadığımızda burada söylemek isterim. Ben yönetim kurulumun sonuna kadar arkasındayım. Her birinin sonuna kadar arkasındayım. Ben şube yönetim kurulundaki arkadaşlarımın hepsinin arkasındayım. Ben üyelerimin sonuna kadar arkasındayım.
İşte başkan, işte yönetim. İşte başkan, işte yönetim. İşte başkan, işte yönetim. İş, aş, adalet, sarıya emanet. İş, aş, adalet, sarıya emanet. İş, aş, adalet, sarıya emanet.
Biz kabul etmiyoruz. Biz derken işçi sınıfı olarak söylüyoruz, sendikalar olarak söylüyoruz. Bu yeni bir dönemin başlangıcı olarak değerlendirdiğimiz, özellikle ne insan hakları ne Birleşmiş Milletler hukukunu hiçe sayarak devletlerin kendi iç işlerine karışmak suretiyle bir devlet başkanının gece yarısı mafyamatik anlayışlar çerçevesinde alınmasını kabul etmiyoruz. Aynı Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı Grönland'da yapmaya çalıştığı uygulamayı da kabul etmiyoruz. Değerli arkadaşlar, dünyamızın huzurunun dün bozuk olduğu, bugün de daha da bozulduğu bir süreci yaşıyoruz. Yakın coğrafyamızda vekalet savaşları diye nitelendirdiğimiz Ukrayna-Rusya savaşı dahil olmak üzere yine İsrail'in Gazze'ye yapmış olduğu saldırıları da kabul etmiyoruz. Netanyahu'nun husussuzca yapmış olduğu çoluk çocuk demeden, kadın demeden katlettiği insanları da burada sizlerin huzurunuzda bir kez daha kınıyorum. İnsanlık son dönemlerde insanlık tarihinin özellikle yaşadığımız yüzyılda en büyük katliamlarıyla karşı karşıya kaldığımızı söyleyebiliriz. Bu katliamların yanı sıra ülkemizde ve dünyadaki bu gelişmeler, tabii yakın tarihte bir Covid hadisesini yaşadık. Milyonlarca insanın hayatını kaybettiği, ülkemizde bu Covid salgını neticesinde bunlardan bir şekilde hayatını kaybeden Arkadaşlarımız, dostlarımız, yakınlarımız, akrabalarımız ve çalışanlarımız olduğunu biliyoruz. Bunları neden söylüyorum? Bunlar genel manada dünyadaki iktisadi ve ekonomik yapılanmaların, yani tabiri caizse kapitalist sistemin tekrar kendisini yapılandırması, yeniden bir sunum yapmasıyla vuku buluyor. Bu saldırılar inanın insanlığa yapılan saldırılar gibi değerlendirmiş olsak da bunun bir ekonomik boyutu olduğunu da vurgulamak doğru olacaktır. Dolayısıyla bu ekonomik boyutuyla kıyasladığımız zaman dünyadaki var olan problemler ve sorunların üzerine bu sorunlar eklenmiş. Aynı zamanda insanlık tarihinin göremeyeceği şekilde bir krizle dünya karşı karşıya kaldı, kalacak, kalmaya da devam ediyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu kavramlar çerçevesinde ülkemize geldiğimizde, ülkemizdeki var olan sorun ve problemleri kıyasladığımız, değerlendirdiğimizde de aynı sorun ve problemlerimizin çalışma hayatında derinden bizi etkilediğini ifade edeceğiz. Gereken konu şudur ki şu anda adli makamlarca takip edilen olayı biz de yakından takip ediyoruz. Bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum. Yazılanlara, çizilenlere, ifade edilenlere hiçbir şekilde katılmadığımı söylemek isterim. Ben katılmıyorum, benim yönetimim katılmıyor, şubelerim katılmıyor, üyelerim katılmıyor. Üyelerimin katılmadığını biraz sonra sunumda da ifade edeceğim, söyleyeceğim. Ama sorusu olan arkadaşlarımız varsa bu olayı bu şekilde kapatalım. Sorusu olanların sorularını alalım. Diğer sunumla alakalı toplu sözleşme taslağının lansman tanıtımı yapmak için kürsüye geçeceğim. Buyurun.
Başkanım, bu bahsettiğiniz şeyde suikastla ilgili yaklaşık 20 kişi gözaltına alındı. Adreslere yapılan baskınlarda silahların bulunduğu ifade edildi. Yani emniyet güçleri tarafından bu bilgiye nail olabildik. Sonrasında ise tümünün tutuksuz yargılandığını öğrendik. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle değerlendiriyorum. Türkiye'de kesinlikle ve kesinlikle artık anayasanın değişiyor olması gerekiyor. Yamalı bir anayasayla Türkiye Cumhuriyeti Devleti özellikle dinamik bir devlet yapısı olmaz. Dolayısıyla hukukun yeniden yapılanması, yeniden gözden geçirilmesi gerektiğine inanıyorum. Şöyle bir şeyi biz de kabul etmiyoruz. Sonuçta bir baskın neticesinde bu şahıslar alınmış, konuşmalar var, ifadeler var ve silahlar bulunmuş. Bulunmuş olan silahlar neticesinde Maalesef mevzuatın yetersizliği noktasında mevzuatta şöyle bir şey var. Fiili bir olay olmadığı sürece herhangi bir tutuklama olmaz. Biz de fiili olay ne zaman olur? Yani onu mu beklemek gerekiyor? Bu hukukun artık yetersiz olduğunun bir işaretidir. Bir an önce hukuk sistemimizdeki ceza hukuku dahil olmak üzere, ticari hukuk dahil olmak üzere, medeni hukuk dahil olmak üzere, anayasa dahil olmak üzere tekrar yapılanması, bir an önce sivil bir anayasaya, yani bireyin hukukunu, devletin hukukunu değil, bireyin hukukunu savunan bir hukuk sistemine bir an önce geçilmesinden yana olduğumuzu ifade etmek isterim.
Ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi Emniyet Teşkilatı bunu daha önceden öğrendi, hemen harekete mi geçti? Bir de bunun kamuoyu tam neden, yani sadece toplu iş sözleşmesiyle alakalı olduğu için mi size suikast yapıldığını düşünüyorsunuz?
Şimdi son sorduğunuz soruya cevap vererek başlamak isterim. Şöyle, tesadüf müdür bilmiyorum ama genelde toplu sözleşme dönemlerinde maalesef böyle olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Geçmişteki hadiseleri söylemek istemem. Arkadaşlarımı üzmek istemem. Birçok şeyi ben arkadaşlarımla, özellikle çalışma arkadaşlarım diye söylemiyorum, üyelerimizle paylaşmak istemem. Sonuçta bir tesadüf müdür veya başka bir şey midir bilemiyorum onu. Fakat diğer konuyla alakalı biz sendikacıyız. Yani sendikacılık kavramı çerçevesinde mücadelemizi sürdürüyoruz. Tabii ki devletin yaptığı teknik takipler, şunlar bunlar, devletin kendi bulduğu bir çalışmayla olduğunu tahmin ediyorum. Yoksa bizden bağlantılı herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Peki bu suikast girişiminde yönetiminizin de içinde olduğu kişiler olduğu söyleniyor, doğru mu?
Evet, yönetimimizde 4 tane arkadaşa bir şekilde suikast, özellikle Kocaeli bölgesinde çıkan yönetici arkadaşlara suikast düzenleneceği konusunda bu şekilde değerlendirmeler var.
Peki başkanım, siz bir tehdit aldınız mı ya da herhangi bir yöneticiniz bir tehdit aldı mı?
Tehditleri bugün değil, dün de alıyorduk, bugün de alıyoruz. Yani tehditler kesilmiş değil. Sonuçta bulunduğumuz makam çok önemli bir makam. Dolayısıyla bu makamlarda rahatsız edeceğiniz insanlar olabiliyor. Bunu başka bir soru yoksa bir şeyle, düşünceyle bitirmek isterim işin açıkçası. Şimdi zaman zaman arkadaşlarımıza anlattığım hadise şudur. Lastik İş Sendikası gerçekten yıldızı parlayan bir sendikadır. Yılana sormuşlar, Daha doğrusu yılanla ateş böceği hikayesi şöyle der. Yılanla ateş böceğinde yılan ateş böceğini kovalar. Tabi ateş böceği kaçar. Kaçtıktan sonra da en sonunda yılan tam yiyeceği zaman ateş böceğe döner ve ona sorar. Ya yılan kardeş, ben senin besin zincirinde değilim. Niye beni yemek istiyorsun? Ben ufacık bir böceğim. Beni yesen ne olacak diye sorar. Yılan döner ateş böceğine şöyle bir cevap verir. Senin ışığından rahatsızım. Bizim ışığımızdan rahatsız olanlar var. Hani dün de <laughs> vardı, bugün de var, yarın da olacaktır diyor.
Dik dur, eğilme, bu işi seninle. Dik dur, eğilme, bu işi seninle. Dik dur, eğilme, bu işi seninle. Dik dur, eğilme. Tehditler bizi yıldıramaz. Tehditler bizi yıldıramaz. Tehditler bizi yıldıramaz.